Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Antonio Guterres'ın 20 Haziran Mülteciler Günü nedeniyle Mardin'in Midyat ilçesinde Suriye ve Iraklıların kaldığı AFAD Geçici Barınma Merkezi'ne yapacakları ziyarete dünyaca ünlü sinema sanatçısı ve Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisi Angelina Jolie de katılacak. Ziyaret için Ürdün'den özel uçağıyla Mardin Havaalanı'na saat 20.10 sıralarında inen Jolie için sıkı güvenlik önlemleri alındı. Bugün Mardin sokaklarında tura çıkan dünyaca ünlü oyuncunun yanında kızı Shiloh da vardı. Koruma ordusuyla Mardin'deki dükkanları ziyaret eden Jolie meraklı bakışlar arasında alışveriş yaptı. Jolie'yi ziyaretleri sırasında vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. Jolie bugün Midyat'taki kampa giderek sığınmacılarla görüşmelerde bulunduktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelecek.